Merhaba sevgili izleyiciler. Ben İsmail Serinken, Cem Güler'le birlikte hazırlayıp sunduğumuz Yol adlı programımıza hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Evet Cem, bugünkü konu başlığımız
Bugünkü konumuz her şeye egemen Tanrı.
Her şeye egemen Tanrı. Gerçekten önemli bir konu.
Evet, son derece önemli. Dünyaya baktığımızda kralları, cumhurbaşkanlarını ve şirket yöneticilerini görüyoruz. İnsanlar da genellikle geleceklerinin bu yöneticilere bağlı olduğunu düşünüyor ve sürekli onlara göre hareket ediyorlar. Oysa insanların geleceği şirketlerin de, devletlerin de üzerinde egemen olan Rab'be bağlıdır.
Yani herkesin geleceği aslında Rab'be, Tanrı'ya bağlı.
Aslında evet, tabii tabii Tanrı dışında hiçbir şeye bağlı değildir.
Öyle değil mi? Bunu söylüyoruz. Kesinlikle. Bu çok doğru.
Evet, ayrıca şunu söyleyebiliriz. Tüm yöneticilerin, kralların, cumhurbaşkanlarının yüreği Tanrımızın elindedir.
Yani herkes Tanrı'nın kontrolünde aslında.
Evet, ister olmasın.
İster farkında olsun, isterse olmasın. Ama herkes Tanrı'nın kontrolünde.
Evet, bunu bilmek özellikle de biz imanlar için çok önemli. Ee, peki biz bunları neye göre söylüyoruz? Bunlar kutsal kitapta, mezmurlarda ve Süleyman'ın özdeyişlerinde geçiyor. Şimdi bu ayetleri okuyalım.
Evet.
Mezmur yüz üç on dokuzda şöyle yazılmıştır. Rab tahtını göklere kurmuştur. Onun egemenliği her yeri kapsar.
Yani Tanrı'nın tahtı göklerde, her şeyin üstünde ve egemenliği her yeri kapsıyor.
Evet.
Kapsamayan hiçbir yer yok. Her şey onun denetiminde, onun kontrolünde.
Hiçbir nokta yok. Evet.
Bunu bilmek biz imanlar için gerçekten çok rahatlatıcı. Niye?
Evet.
Çünkü Tanrı iyi bir Tanrı. Çocuklarını her zaman kayırıyor. Babamız her yerde, her şeyde egemen. Bu bize gerçekten müthiş bir güvence ve aynı zamanda esenlik ve kutsama da veriyor. Öyle değil mi?
Evet, evet. Ee, Süleyman'ın özdeyişleri yirmi bir birde de kralın yüreği Rabbin elindedir. Kanaldaki su gibi onu istediği yöne çevirir diyor.
Bu da harika bir ayet. Bütün kralların, bütün başbakanların, bütün başkanların yürekleri Tanrı'nın elinde.
Evet.
Tanrı istediği yöne dilerse çevirebilir.
Dolayısıyla biz hiçbir yöneticiden, kraldan, bakan, başbakandan korkmamıza gerek yok.
Çekinmemiz gerekmiyor.
Çekinmemiz gerekmiyor. Yasalara saygılı bir şekilde, kurallara uygun bir şekilde hareket etmemiz halinde hiçbir şekilde, hiçbir güçten çekinmememiz gerekiyor.
Kesinlikle. Zaten Tanrı bunu buyuruyor. Tanrı kendi halkına şunu söylüyor her zaman.
Evet.
Yönetime saygılı olun, onlara bağlı olun. Ama şunu da biliyoruz. Her şeyin üzerindeki asıl yönetim, asıl egemenlik Tanrımıza, babamıza ait. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak e, Daniel'den özellikle bahsetmek istiyorum. E, Daniel kitabının birinci bölümüne bakalım.
Evet, evet.
Buradaki ayetleri okuyalım.
Daniel özel bir karakter çünkü Tanrı egemenliği ve yönetimle ilgili, aynı zamanda yeryüzündeki yönetimle ilgili.
Evet. Evet.
Daniel iyi bir bölüm.
Evet, yani Tanrı egemenliği ile yeryüzündeki egemenlikleri de karşılaştırıyor.
Evet.
Bunların arasındaki farkı, hangisinin aslında nerede olduğunu, evet.
Asıl egemenliğin nerede olduğu bu kitapta açıkça gözler önüne seriliyor. Birçok krallar var dünyada. Her şeyin sahibi sanıyor kendisini. Ben diyor krallık yapıyorum. Dilediğim gibi kararlar veririm ben diyor. Ama aslında bu kitapta görüyoruz, Daniel kitabında her şeyin üstünde bir kral var. O da Rab Tanrı.
Evet.
Tanrımız.
Yani kralların çıkardığı yasalarla Tanrı'nın egemenliğini, egemenlik sürdürdüğü yasalar çeliştiği zaman görüyoruz ki Tanrı'nın yasaları öne çıkıyor.
Kesinlikle.
Diğer yasalar bir anda iptal oluyor.
Yerçekimi yasası gibi.
Evet.
İster inan, ister inanma. Eğer binanın başına çıkarken atarsan bunun sonuçları olacaktır.
Evet.
Bazen krallar gerçekten Tanrı yasasına karşı geliyor, umursamıyor ama sonuçları felaketle sonuçlanabiliyor. Ki Tanrı herkesi uyarıyor aslında.
Evet.
Belli yasalar var diyor. Bu yasalar sizin iyiliğiniz için diyor. Ama diyor bu yasalara uymazsanız diyor. Yasalama bağlı kal- kalmazsanız diyor, bunun bazı sonuçları olacak. Bu sonuçlar genelde insanlar için çok kötü. Bu yüzden Tanrı yasalarına uymak her zaman bizim çıkarımıza, insanların yararına.
Evet. Şimdi Daniel birinci bölüm birinci ayetten itibaren okuyalım.
Tamam.
Yahuda kralı Yehoyakim'in krallığının üçüncü yılında Babil kralı Nebukadnessar Yeruşalim'in üzerine yürüyüp kenti kuşattı. Rab Yahuda kralı Yehoyakim'i ve Tanrı'nın tapınağındaki bazı eşyaları Nebukadnessar'ın eline teslim etti. Ne?
Kim teslim etmiş?
Rab teslim etti.
Tanrı teslim etmiş.
Evet.
Tanrı'ya ait eşyalar var. Yabancı bir kral geliyor. Tanrı tanımaz bir kral. Tanrı kendi eşyalarını, kutsal tapınağındaki, mabetteki değerli eşyaları bu krala teslim ediyor. Yani kral kendi gücüyle onları ele geçirmiyor. Bence bunun altının çizilmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Tanrı izin veriyor. Yani kral ne kadar kendi gücüyle, kendi kuvvetiyle ele geçirdiğini sansa da bunun olmasına izin veren, daha doğrusu altını çizelim, izin veren, teslim eden Tanrı. Burada yine Tanrı'nın her şeyin üzerinde egemen oluşunu görüyoruz bu ayetlerde, öyle değil mi?
Evet. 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 Nebukadnessar bunları Şinar ülkesine götürüp kendi ilahlarının tapınağının hazinesine yerleştirdi. Krallar, kral İsrailler arasından kral soyundan gelme ya da soylu bazı gençlerin seçilip saraya getirilmesi için saray görevlilerinin yöneticisi Aşpenaz'a buyruk verdi. Bu gençler kusursuz, yakışıklı, her konuda bilge, bilgili, öğrenmeye yetenekli, sarayda görev almaya uygun nitelikte kişiler olmalıydı. Aşpenaz onlara Kildanelerin dilini ve yazısını öğretecekti. Kral bu gençler için kendi sofrasından gündelik yiyecek ve şarap ayırdı.
Üç yıl eğitildikten sonra gençler kralın önüne çıkarıldı. Seçilen gençler arasında Yahudalılardan Daniel, Hananya, Mişael ve Azarya da vardı. Saray görevlilerinin yöneticisi onlara yeni adlar koydu. Daniel'e Belteşassar, Hananya'ya Şadrak, Mişael'e Meşak, Azarya'ya Abednego adını verdi.
Bu gençler kral tarafından, kralın yöneticileri tarafından seçiliyorlar, bir yere ayrılıyorlar.
Evet.
Burada ilginç bir durum var aslında. Acaba kral neden böyle bir şey istiyor? Her zaman bir ulusun geleceği çocuklarına ve gençlerine bağlı. Eğer bir ulusu gerçekten ele geçirmek istiyorsan onların çocuklarını ele geçirmen gerekiyor. Gençlerini ele geçirmen gerekiyor. Çünkü gençlerini ele geçirdiğinde o ulusun zaten geleceğini ele geçirmiş oluyorsun.
Evet.
Aslında burada kralın sinsi bir planı var, ince bir plan var. Önce bu gençler özellikle İsrail ülkesinde ileride yönetimde yer alabilecek, hepsi soylu, akıllı, bilge, yönetimde yer alabilecek kişiler var.
Evet. Labil.
Bu kişilerin önüne geçmek istiyor. Yani tekrar Tanrı halkının ayağa kalkmasını istemiyor.
Evet.
Tekrar Tanrı halkının yönetimde egemenlik sürmesini istemiyor.
İstemiyor.
Bu yüzden onların soyunu bir anda, bir anlamda kurutmaya çalışıyor. Geleceklerini yok etmeye çalışıyor. Gençlerini ele geçirerek. Bunu görüyoruz bu ayetlerde.
Evet. Evet.
İlginç değil mi?
Hem de yani yönetici olacak, yönetici kadroyu toptan alıyor kral.
Evet, evet ve onların adlarını değiştiriyor.
Adlarını değiştiriyor.
Bir anlamda onların kimyasını bozuyor.
Evet.
Onların D N A'sına zarar veriyor. Çünkü o gençler, o çocuklar Tanrı'ya ait, Tanrı halkı diğer insanlardan farklı. Çünkü o zaman da biliyoruz İsrail dışında Tanrı'yı tanıyan hiçbir ulus yoktu. Tanrı'yı tanıyan, tek Tanrı'yı Tanrı olarak tanıyan ve bilen tek ulus İsraillerdi. Bu gençler Tanrı'yı tanıyordu. Diğer uluslar, diğer gençler Tanrı'yı tanımıyordu. Bu yüzden bu gençlerin Tanrı'ya ait olarak kalmaları gelecek için çok önemliydi. Çünkü bu gençler Tanrı ışığını dünyaya yansıtacaktı ileride. Zaten görüyoruz Daniel sonrasında gerçekten Tanrı adını duyuruyor. Hem bu topraklarda hem de İsrail'in geleceğinde önemli bir rol üstleniyor Daniel. Bu yüzden düşman bunun farkında, gençlere özellikle saldırıyor. Bunu bütün zamanlarda görebiliriz. Bugün de aynı şekilde. Bugün düşmanın en çok saldırısı altında olan gruba baktığımızda dünyada popüler kültür tarafından saldırılan gençler olduğunu görüyoruz. Çocukluktan başlıyor tabii ki ama daha çok gençler. Bugün medyaya baktığımızda veya popüler kültüre baktığımızda yozlaşmışlığın doruk noktasını hangi kesimde görüyoruz?
Elbette gençlerde.
Gençlerde görüyoruz. Burada gerçekten kötü olanın, şeytanın sinsi bir planı var. Çünkü gençleri ele geçirdiğinde, onları yok ettiğinde, çürüttüğünde geleceği yok etmiş olacak. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Burada yine aynı durum var. Farklı bir durum değil yani.
Aynı durum var. Yani isimlerini değiştirmesi, bir de İbranice yerine Kildanilerin dilini öğretiyor. Dolayısıyla tamamen bu gençleri İbrani kültüründen, tanrısal kültürden koparmaya, miraslarından kopartmaya çalışıyor.
Miraslarından kopartmak istiyor. Geçmişle bağlarını kopartmak istiyor.
Kopartıyor, unutturmaya çalışıyorlar.
Unutturmak istiyor. Bu da gerçekten can alıcı bir nokta. Bu yüzden nereden geldiğimizi, kime ait olduğumuzu her zaman bilmemiz gerekiyor. Ve bunu çocuklarımıza, gençlere aktarmak gerekiyor. Yine eski dönemde bunu görüyoruz. İsrail halkı Mısır'dan çıktığında çölde ilerlerken Tanrı'nın pek çok mucizesine tanık oldu. Tanrı'nın harika işlerini gördü ve ardından kırk yıl sonrasında Tanrı onları vaat edilen topraklara taşıdı. Ve orada başlarında belli önderler vardı. Bunlardan birisi Yeşu'ydu. Ama Yeşu zamanında evet Tanrı halkı, gençler ve çocuklar eğitiliyordu. Onlar da onlara öğretiliyordu. Ne türden bir Tanrı'ya tapınıyorlar? Kutsal bir Tanrı. Tanrı onları ne kadar çok seviyor, onlar için neler yapmış, sürekli gelecek kuşağa bu bilgiler aktarıldı. Ama ardından Yeşu öldükten sonra belli bir zaman geçti. Bunu Hakimler kitabında görüyoruz. Artık yeni soy, ortaya çıkan yeni gençler ve büyüyen soy nereden geldiklerini unutmuşlardı. Tanrı'yı unutmuşlardı. Kime ait olduklarını unutmuşlardı. Ondan sonra tamamen yoldan çıktılar. Bu yüzden bizim her zaman nereden geldiğimizi gelecek kuşağa aktarmamız, yani gelecek kuşağa Tanrı'yı öğretmemiz çok önemli. Eğer gelecek kuşağa Tanrı'yı öğretmezsek bir sonraki kuşak tamamen Tanrı'yı unutacak. Bu da o ulus için ve o kitle için, Tanrı halkı için bir felaket olabilir, felaketle sonuçlanabilir. Bu yüzden özellikle çocuklara ve gençlere çok önem vermek gerekiyor. Onlara Tanrı'yı anlatmak gerekiyor. Tanrı'nın iyi olduğunu, sevdiğini, korkmaları gereken bir Tanrı değil, onları cezalandırmak isteyen bir Tanrı değil, seven bir Tanrı, merhametli bir Tanrı. Çünkü Tanrı gerçekten iyi. Bunu nereden biliyoruz? Mesih'ten biliyoruz. Hiç kimse hiçbir zaman Tanrı'yı görmedi. Tanrı'yı gören tek bir kişi vardı. Peygamberler dahi Tanrı'yı görmedi. Tanrı'dan yalnızca vahiy bilgisiyle belli bilgiler alıyorlardı. Ama Tanrı'yı görmüş olan birisi vardı. Tanrı'dan gelmiş olan birisi. Kimdi o? İsa Mesih. İsa Mesih Tanrı'yı bize açıkladı. İsa Mesih'e bakan kişi Tanrı'yı tamamen görebilir. Çünkü İsa Mesih Tanrı'nın bedenlenmiş halidir. Tanrı ışık, Tanrı sevgi, merhametli. İsa'ya baktığımızda Tanrı'nın tüm sıfatlarını görebiliyoruz. Bu yüzden burada bizim önemli bir sorumluluğumuz var. Gelecek kuşaklara her zaman doğru bilgiyi, Tanrı'yı anlatmak gerekiyor.
Evet.
Bunu yapmadığımızda başka birisi onlara Tanrı'yı anlatacak.
Evet.
Burada ne görüyoruz? Kildani kültürünü görüyoruz. Kildani kültürüyle bu gençler şu anda e, bir anlamda deformasyona uğruyorlar, bozuluyorlar ve kendi kültürlerini kaybediyorlar, dillerini kaybediyorlar, adlarını kaybediyorlar.
Evet. Evet.
Bence ad da çok önemli.
Evet.
Zaten kutsal kitapta görüyoruz. Pek çok peygamberin adı kendi hizmetiyle ilgili. Ad bizi bir anlamda tanımlıyor.
Yani bu yüzden adlarımız çok önemli. Eğer adımız Tanrı sıfatlarını taşıyorsa biz o ada bağlı kalmamız gerekiyor. Ki bizim adımız zaten Tanrı'ya ait. Örneğin biz Mesih imanlısıyız. Hristiyan ne demek? Mesih'i taşıyan kişi demek. Bu adı her zaman korumamız gerekiyor. Dünyaya gitsek de, Babil kültürüne girsek de, Kildani'ye gitsek de veya başka bir yere gitsek de her zaman kimliğimizi korumamız gerekiyor. Bazen evet çok zor koşullarda olabiliriz. İnsanlar bize sorabilir. Hangi inanca mensupsun? Kimsin? Bizim adımız nedir? Hristiyan, Mesih'e ait demek. Bunu onurlu bir şekilde her yerde beyan etmek gerekiyor. Eğer bu konuda taviz verirsek, adımızın değiştirilmesine izin verirsek geleceğimizde kaybedebiliriz. Burada gençlerin adları değiştiriliyor.
Evet.
Ama gençlerin iyi bir yanı var. Devam eden ayetlerde bunu görüyoruz.
Evet, evet bunu.
Evet, gençler Tanrı'ya sadık kalıyorlar. Muhtemelen bu gençler geldikleri topraklarda çok iyi bilgi almışlar. Atalarından, anne babalarından Tanrı'yı çok iyi tanıyorlar. Ki sürgüne gelmişler, vatanlarından tamamen kopmuşlar ama geldikleri topraklardaki tek Tanrı inancı hala yüreklerine yanıyor. O inancı koruyorlar. Ondan vazgeçmiyorlar, taviz vermiyorlar. Ki bu gençler şu anda düşünebilirler.
Evet.
Evet, ben bir gelecek istiyorum. Gelecek için buradaki insanlara uyumalıyım. Kendime kariyer edinmem gerekiyor. Onlar gibi konuşmalıyım. Bunu yapmıyorlar.
Evet.
Bu da çok bence takdire şayan bir davranış, onurlu bir davranış. Bundan da bahsetmeliyiz.
Tabii tabii gerçekten de öyle. Şimdi çocuklar oraya geldiğinde gençler muhtemelen on beş on altı yaşlarındadır. üç yıl eğitim alıyorlar ama buna rağmen ailelerinden öyle bir eğitim almışlar ki kutsal kitapla uyumlu olmayan bir durumla karşılaştıklarında ona göre tavırlarını değiştiriyorlar.
Direkt dışlıyorlar.
Direkt dışlıyorlar.
Hiç taviz vermiyorlar.
Evet.
Çok enteresan değil mi?
Yani sıfır taviz diyebiliriz burada. Şimdi devam eden ayetleri okuyalım.
Tamam.
Orada görüyoruz bunu. Daniel dinsel açıdan kendini kirletmemek için kralın onlara ayırdığı yemeklerden yemeyi de şaraptan içmeyi de istemedi.
Çok güzel.
Bu yoldan kendini kirletmemek için saray görevlilerinin yöneticisine ricada bulundu.
Burada kendini bir anlamda riske atıyor.
Evet.
Kendini açık bir şekilde deşifre ediyor. Diyor ki ben diyor buraya geldim. Evet seçildim diyor. Güzel bir ortamdayım diyor. Burada iyi bir şirkete girdim diyor.
Evet.
Benim geleceğim parlak görünüyor diyor.
<laughs>
Bu şirkette kalırsam, bu şirkettekiler gibi konuşursam, onlar gibi yer içersem diyor. Birçok insan böyle düşünür.
Evet.
Benim geleceğimde parlak olabilir. Belki bir gün ben de yukarıya çıkarım diye düşünmüş olabilir. Ama bunu yapmıyor. Diyor ki oradaki kişiye ben diyor bu yemeklerden yemek istemiyorum. Çünkü ben farklıyım diyor. Ben sizin gibi değilim. Açık bir şekilde kendini açığa vuruyor. Beyan ediyor. Kendini risk atıyor.
Evet.
Geleceğini riske ediyor aslında. Öyle değil mi?
Ve sizin ilahlarınıza ben tapmayacağım diyor.
İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un Tanrısına tapacağını söylüyor.
Yani tek Tanrı'ya.
Tek Tanrı'ya.
Orada pek çok putlar var, tanrılar var, ilahlar var ama onların inanmış olduğu, öğrenmiş olduğu tek tanrı var. Ta atalarından, dedelerinden duymuş oldukları pek çok mucizeler yapan tanrı, kendisini Yahve olarak, her şeye egemen tanrı olarak tanıtan tanrıya tapacağını söylüyor. Ve bu konuda taviz vermeyeceğim diyor.
Evet. Bu konuda taviz vermiyor.
Ben böyleyim diyor, bu yiyecekler diyor bana uygun değil. Bu içecekler bana uygun değil diyor. Ben kendimi kirletmek istemiyorum. Kendini temiz görüyor çünkü Tanrı'ya ait. Eğer bir kimse Tanrı'ya aitse o kimse paktır, temizdir. Bu yine bize başka bir yere götürüyor. Bu konuya biraz sonra girebiliriz belki Mesih'in kanıyla ilgili. Ama burada gerçekten bu gencin, gencin sergilemiş olduğu tavır takdir edilmesi gereken bir tavır, örnek bir tavır.
Evet. Ve kendini riske atıyor, hiçbir şeyden çekinmiyor ve Tanrı da oradaki yöneticilere, bu çocuklara daha iyi, daha şefkatli davranması yönünde onların yüreklerini değiştiriyor. İsterseniz şimdi bu ayetleri okuyalım.
Okuyalım, okuyalım.
Üzerine konuşuruz.
Onu kesinlikle. Bir saniye sadık kaldığımızda, doğru olanı yaptığımızda Tanrı ne yapıyor?
Evet.
Ortamı, koşulları düzenliyor, her şeyi ayarlıyor. Bu yüzden Tanrı'ya sadık kalmak çok önemli.
Evet. Yani insanlara değil, yani Tanrı'ya bakmamız gerekiyor.
Tanrı'ya. Evet.
Dokuzuncu ayet. Tanrı saray görevlileri, görevlileri yöneticisinin Daniel'e sevgiyle, sevecenlikle davranmasını sağladı.
İşte bu ayet.
Evet.
Sevgi ve sevecenlikle davranmasını sağladı.
Sevecenlikle.
Kim sağladı?
Tanrı sağladı.
Tanrı sağladı. Bence burada yine birazcık durmalıyız. Az önce bahsettik. Nebukadnessar geldi, görkemli ordusuyla Yeruşalim'i kuşattı. Kutsal tapınağı deyim yerindeyse e, tamamen talan etti. Ama aslında Tanrı izin verdi, Tanrı teslim etti. Burada bunu görüyoruz. Yine burada çocuklar, gençler Tanrı'ya sadık kalıyor. Tanrı hemen ne yapıyor? Oradaki yöneticinin gözünde onların lütuf bulmasını sağlıyor. Tanrı'ya sadık kaldığımızda her zaman Tanrı bizi ödüllendirir. Bu çok önemli bence.
Evet.
Egemen Tanrı çünkü.
Evet. Onuncu ayet. Adam Daniel'e yiyecek içecek payınızı ayıran Efendimiz kraldan korkarım dedi. Eğer yüzünüzü yaşıtınız olan öbür gençlerin yüzünden daha solgun görürse başımı tehlikeye sokmuş olursunuz.
Adamın hayatı riske giriyor.
Evet.
Ama adam yine de doğru olanı yapıyor.
Yine de
Çünkü Tanrı orada, Tanrı orada etkin.
Tanrı'nın orada e, müdahalesi var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dolayısıyla bu gençler de kutsal kitaba göre kirli sayılan o yiyecekleri yemiyorlar. Tabii burada esas vurgulanan şey şu.
Evet Tanrı.
Yani gençler Babil kültürüne, Babil zihniyetine karşı duruyorlar. Bir imparatora ve imparatorluğa bir anlamda karşı durmuş oluyorlar.
O günün süper gücü yeryüzünde Babil, Nebukadnessar, ünlü kral Babil kralı, yani süper gücüydü, dünyanın süper gücü.
Süper gücü, evet. Evet.
Ve bu gençler o süper gücün içinde yükselebilirler.
Tabii. Öyle bir süper güç ki yüz yirmi tane satrap atıyor. Yani satrap da e, şu anlama geliyor.
Geniş bölgelere yöneten vali. Bir eyalet gibi, gibi.
Eyalet gibi, yani yüz yirmi eyaletten Amerika'dan çok daha büyük bir eyalet, yani eyalet sayısı olarak.
Evet, eyalet yüz, evet, evet. Eyalet sayısı olarak yüz yirmi tane eyalet olan bir imparatorluğu düşünün.
Büyük bir imparatorluk.
Böyle bir imparatorlukla, e, imparatorlukta gençler kendilerini açıkça ortaya koyuyorlar.
İnanılmaz bir şey gerçekten.
Evet.
Ben hala düşündüğümde e, bu gençleri takdir ediyorum ve gerçekten Tanrı'ya övgüler sunuyorum. Çünkü sonuçta onlara cesaret veren, lütuf veren yine Tanrı aslında. Ama bizim tabii ki öncelikle Tanrı'yı seçmemiz çok çok önemli. Çünkü bu gençler gerçekten kolayca sapabilirlerdi. Çünkü böyle bir ortamda seçilmişler, yükselebilecekler ama taviz vermiyorlar. Hayatlarını risk atıyorlar, geleceklerini risk atıyorlar ama Tanrı'ya sadık kalmayı seçiyorlar. Bu gerçekten bizler için de çok önemli. Şunun altını çizmek istiyorum. Tanrı'ya sadık kaldığımızda sonuçlar her zaman berekettir.
Evet.
Zaten ilerleyen bölümlerde görüyoruz Tanrı bu gençleri nerelere yükseltecek ona sadık kaldıkları için.
İleyen, evet. Bu üç yıllık eğitimin sonunda neler oluyor? Şimdi onları görelim.
Tamam. Ama Cem, buraya girmeden önce bir reklam arası vermemiz gerekiyor. Evet, kısa bir reklam aramız olacak. Az sonra görüşmek dileğiyle. Evet, Yol adlı programımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Cem, konuya girebilirsin.
Evet. Şimdi on yedinci ayetten itibaren okuyacağım. Tanrı bu dört gence her konuda bilgi, beceri, bilgelik verdi.
Kim verdi?
Tanrı verdi.
Tanrı verdi. Yani becerinin, bilgeliğin, profesyonelliğin kaynağı deyim yerindeyse Tanrı. Tanrı'ya bağlandığımızda her şeye sahip olabiliriz.
Evet. Yani oradaki Babil'deki öğretmenlerden, bilgelerden, yıldız bilimcilerden bir şey öğrenmedi bunlar.
Tamamen Tanrı'dan.
Bunların bilgeliği doğrudan doğruya Tanrı'dan geldi.
Bu gerçekten altı çizilmesi gereken bir gerçek.
Evet. Yani bu günümüz için de geçerli. Yani biz e, dünyanın bize sunmuş olduğu işte radyolardan, televizyonlardan, gazetelerden, kitaplardan, dünyasal öğretmenlerden ve bilgelerden aslında öğrenebileceğimiz hiçbir şey yok.
Sosyal medyadan
Aksine bizim bilgimizi daha da geriletiyorlar.
doğru söylüyorsun.
Evet.
Kaynak Tanrı.
Sınırsız kaynaklar Tanrı'da, bilgi ve bilgelik ondan geliyor.
Evet. Evet.
Biz Tanrı'ya sadık kaldığımızda, onun sözünü çalıştığımızda, ondan öğrendiğimizde zaten her konuda bilge olacağız.
Evet.
Bilgili de olacağız, öyle değil mi?
Evet.
Bu demek değil ki tabii ki dünyadan hiçbir şey almıyoruz, dünya, dünyadaki kitapları okumuyoruz değil. Bu anlamda değil. Evet, dünyadan bazı şeyler alabiliriz, okuyabiliriz, fikir sahibi olabiliriz ama asıl kaynağın kim olduğunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Asıl kaynak Tanrı.
Evet. Daniel her çeşit görümü ve düşü yorumlayabiliyordu. Kralın belirlediği süre tamamlanınca saray görevlileri yöneticisi gençleri Nebukadnessar'a götürdü. Kral onlarla görüştü. İçlerinde Daniel, Hananya, Mişael, Azarya gibisi yoktu. Bu yüzden kralın hizmetine onlar atandı. Kral bilgelik ve anlayışla ilgili konularda onları sınadı ve dört genci ülkesindeki bütün sihirbazlardan, falcılardan on kat üstün buldu.
Kaçından? Bütün sihirbazlardan, bütün bilgelerden kat kat, on kat diyor tam tamına kutsal kitap, daha bilge, daha akıllı buldu.
Bütün on kat. Evet.
Ve kral özel bir şekilde onları sınıyor. Şu anda süper gücün en başındaki adam, kral, Babil kralı Nabukadnessar, onun önündeler ve eminim Babil kralı hayran kaldı bu gençler karşısında.
Evet.
Çünkü ülkesinde pek çok bilge var, pek çok insan var çevresinde. Onların bilgisi eminim Nabukadnessar'ı belki etkiliyor ama bu gençleri gördükten sonra Nabukadnessar eminim şunu söylüyor. Bu bilgelik bu ülkede yok. Bu ülkenin, bu bilgeliğin kaynağı başka. Bunu fark ediyor, öyle değil mi?
Evet.
Buradan şunu çıkartmalıyız. Tanrı'ya sadık kaldığımızda, en küçük işlerden başlayarak Tanrı'ya güvendiğimizde Tanrı bizi düşünemeyeceğimiz yerlere taşıyacaktır. Ama o yerlere çıkmaya çalışırken pek çok insanın düşmüş olduğu tuzak şu. Dünyaya bakıyor, popüler kültüre bakıyor, çevreye bakıyor, insanlara bakıyor. Bundan kaynaklı insana güveniyor, Tanrı'ya değil. Bir ayet şöyle der, insana güvenmek tuzaktır. Tanrı'ya güvenense güvenlikte yaşar. Bizim Tanrımız programın ta en başına söylemiş olduğumuz gibi her şeye kadir. Her şeyin üstünde, her şey onun denetiminde, onun kontrolünde. Onun tek istediği bizden ona güvenmemiz. Eğer biz de bu gençler gibi Tanrı'ya güvenirsek, sırtımızı Tanrı'ya dayarsak, Tanrı'nın iyi olduğunu fark ederek, ondan doğduğumuzu, onun çocukları olduğumuzu fark ederek ki Mesih'te onun çocukları oluyoruz. Mesih'e iman ettiğimizde aslında Tanrı'dan doğuyoruz ruhsal açıdan. Ve bütün dünya Tanrı'ya ait, her şey onun ve biz bu dünyanın bir anlamda mirasçısıyız. Tanrı her şeyi çocuklarına te- teslim etti. Bunun için dünyaya koşmamız gerekmiyor. İnsanlardan dilenmemiz gerekmiyor kesinlikle. Bizler onurluyuz. Tanrı çocuklarıyız. Kim olduğumuzu fark edeceğiz. Tanrı'yı, babayı fark edeceğiz. Her şeye egemen oluşunu ona güveneceğiz. Taviz vermeyeceğiz. Taviz bir yerde kalmaz. Eğer bir yerde taviz verirsen, bir yerde kapıyı aralarsan o kapı açılmaya devam eder. Bu yüzden taviz verdiğimizde bir anlamda iç varlığımıza bir tohum alıyoruz.
Bünyemize zarar verecek bir tohum. Bu yüzden taviz vermemek gerekiyor. Kim olduğumuzu, kimliğimizi onurlu bir şekilde her yerde beyan etmek gerekiyor. Bunu yaptığımızda Tanrı'yı onurlandırıyoruz. Aynı zamanda Tanrı bizim için daha yeni kapılar açmaya devam ediyor. Yani bu bölümde şunu görüyoruz. Evet, dünyada bir sürü şeyler var, süper güçler var. Bazı insanlara bakıyoruz, o insanların çevreleri var. Bir sürü tanıdıkları var. Biz avantajlı olanlarız, onlar değil. Ne kadar fiziksel gözlerle bakıldığında onlar avantajlı gibi görünse de asıl avantajlı olan biziz. Niye? Çünkü biz Tanrı'yı tanıyoruz ve Tanrı'ya baba diyoruz. Ve babamız her yerde, her şeyde egemen. Öyle değil mi Cem?
Evet, evet. Şöyle yani bizim çevremiz dünyadaki insanların çevresinden çok daha geniş. Çünkü Tanrı ve melekleri var. Onlar sürekli bizimle.
Kesinlikle, kesinlikle. İnsanlar çoğu zaman dünyadan bekliyor. Çevreden bekliyor. Popüler medyadan bilgi alabiliriz. Dünyadan bilgi alabiliriz. Dünya yalnızca dünü biliyor, geçmişi biliyor. Bugün haberlere baktığımızda yalnızca verdikleri bilgi dünle ilgilidir. Ama Tanrı geleceği biliyor. Ve gelecek her şeyden çok daha önemli. Az önce gençlerden bahsettik. Eğer bir şeyin geleceğini yok edersen o şeyi tamamen yok etmiş olursun. Bu yüzden gelecekle ilgili bilgiyi Tanrı'dan geliyor. Ve bizler için Tanrı iyi bir gelecek hazırladı. Bu bilgiye sahibiz. Yapmamız gereken ne? Tanrı şunu söylüyor ayetlerde. Sizler için iyi bir gelecek hazırladım. Esenlik dolu bir gelecek. Yalnızca bana güvenin. Biz ne yapıyoruz şu anda? Koşullara bakmıyoruz. Dün neler olmuş ona da bakmıyoruz. Veya koşullardaki insanların neler söylemekte olduğuna bakmıyoruz. Belki insanlar diyor, ekonomi kötü gidiyor. Salgın hastalıklar var. Her şey daha da kötüleşecek. Etrafta terör var, korku var. Biz ne yapıyoruz? Hayır diyoruz, kusura bakmayın. Biz bunları almayacağız. Bu yiyecekler bizim bünyemiz için iyi değil. Bu gençler gibi. Bu gençler Kildani kültürünün yiyeceklerini yemek istemedi. Tanrı'dan yemek istedi, Tanrı'dan beslenmek istedi. Tanrı'nın bize verdiği bir yiyecek var. O yiyecek ne? Kutsal kitap. Kutsal kitaptaki harika vaatler. Tanrı diyor ki, ben seninle beraberim diyor. En tehlikeli yerde yanı başındayım diyor. Meleklerim senin çevrende diyor. Ayağın bir taşa çarpmasın diye diyor. Salgın hastalık çevrene sarsa diyor, sana zarar vermez diyor. Sen korkma diyor. Senin için diyor harika bir gelecek hazırladım diyor. Seni uzun ömürle doyuracağım diyor. Sen diyor kuyruk olmayacaksın diyor, baş olacaksın diyor. Altta olmayacaksın diyor, üstte olacaksın diyor. Borç almayacaksın, borç vereceksin diyor. Bunlar hangi yiyecekler? Tanrı'nın yiyecekleri. Bu yüzden dünyanın yiyeceklerini, kildani yiyeceklerini dışlıyoruz. Onlardan beslenmeyi reddediyoruz. Hayır diyoruz. Bizim kendi yiyeceğimiz var. Kendi yiyeceğimiz tamamen saf, temiz ve dünyadan çok daha bizi bilge kılıyor. Ne diyor az önce kral? on kat daha bilgi olduğunu gördü. Ki kralın gerçekten krallığına pek çok bilgeler var. O günün kültürlü insanları var. Ama bu gençler daha bilgeydi. Neden? Bu gençler katıksız Tanrı'dan beslendiler. Buradan biz Hristiyanlar için çıkartılması gereken bence önemli bir mesaj var. Çocuklar ve gençler için aynı zamanda bizim için de.
Biz her gün Tanrı sözünden, saf sözden beslenmemiz gerekiyor. Bu sözden yedikçe, ondan beslendikçe çok daha bilgi olacağız, akıllı olacağız, sağlıklı olacağız, güçlü olacağız. İhtiyacımız olan her şey Tanrı sözünde. Bugün bizi izleyen bazı insanlar var. Kendilerini hala bu karanlık egemenlikte hisseden. O insanlara bence her zaman verdiğimiz gibi bir fırsat vermemiz gerekiyor. Onlara yolu göstermemiz gerekiyor. Yol İsa Mesih'in kendisi. Eğer günahlarınızı itiraf edip İsa Mesih'in çarmıhta akmış olan kanını kendi yaşamınızın üzerine davet ederseniz, ona iman ederseniz şu anda yeniden doğabilirsiniz. Karanlık bir egemenlikten ışığın egemenliğine aktarılabilirsiniz. Bu yüzden şu sade duayı şu anda benimle birlikte ederseniz yeniden doğacaksınız. Göklerdeki Baba,
Göklerdeki Baba,
oğlun İsa Mesih için şükrediyorum.
oğlun İsa Mesih için şükrediyorum.
Günahlarımı itiraf ediyorum.
Günahlarımı itiraf ediyorum.
İsa Mesih'in çarmıhta benim için ölmüş olduğuna iman ediyorum.
İsa Mesih'in çarmıhta benim için ölmüş olduğuna iman ediyorum.
Ve üç gün sonra dirilmiş olduğuna iman ediyorum.
Ve üç gün sonra dirilmiş olduğuna iman ediyorum.
Rabbi İsa, yüreğimi sana açıyorum.
Rab İsa, yüreğimi sana açıyorum.
Gel benim Rabbim ve kurtarıcım ol.
Gel benim Rabbim ve kurtarıcım ol.
Amin.
Amin.
Evet dostlar, bu dua ettiyseniz yeniden doğdunuz. Artık Tanrı'nın bir çocuğusunuz. Evet Cem, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sevgili izleyiciler, başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.